Sabah dört. Rüzgar düşmedi. Dalgalar biraz azaldı. Ama arada büyük haydut dalgalar var. İskele bordodan bir yaslıyor. Bir anda atıyor tekneyi. İnsanın dengesini de bozuyor. Yataktan da düşürüyor. Onlar berbat. Büyükler yani, öyle yelkenleri falan boşluyor. Onun dışında tekne güzel gidiyor. Yelkenler camadan da koşuyor tekne. Bu gece yorucu. Şu küçücük Cenova tekneyi sabaha kadar sarstı. Gerçi sebebi aradaki büyük dalgalar. Böyle. Tekne bu büyük dalgalara çıkınca aniden iniyor. Yelken boşluyor. Boşladıktan sonra tekrar ani bir rüzgar dolduruyor. Acayip bir ses, acayip bir tekneyi çekiş. Şimdi azaldı. Ama gece boyunca perişan etti.
Geçti yine bir canavar dalga. Çayımızı koyduk. Trimlerimizi de yaptık. Şunu biraz daha boş koyabiliriz. Böyle gidelim bakalım. Bu parampetleri iyi ki yapmışım. Bütün yolculuk apas seyri, geniş apas, apas. Dalgalar da hep bordodan. Sürekli dalga patladı ama burası kupkuru kaldı. on dördüncü gün. Haydi bakalım.
on dördüncü günün raporu. Bir tabak kırdım. Şurada durularken. Cenova artık kafa şişirmeye başlamıştı. Onu kapattım. Sadece ana yelkenle gidiyoruz. Hızımız dört buçuk knot. Rüzgar dönerse biraz daha şöyle Apaz'a doğru Cenova'yı açarız. Ama biraz sessizce de orada dursun sarılı olarak. En azından çayımı içene kadar. Geceden beri yordu. Kapalı bir gün. Bol bulutlu. İçimden bir ses saat on ikilere doğru havanın sertleyeceğini söylüyor. Normalde on iki knot bekleniyor burada hava. Bu şekilde. Her şey yolunda. Gidiyoruz. Sıkıntı var. Kilitleri çalışmıyor artık. Tuzdan alüminyumla krom birbirine kilitlemiş.
Bir tarafı çalıştırdık. Şimdi Uzun zaman sonra pupa gönderini kurduk. Böyle sistem hazır olsun en azından. Pupaya döndü çünkü. Olmadı. Ana yelkeni kapatıp sadece Cenova'yla pupa gideceğiz.
Gönderi biraz yukarı basıp ileri aldım. Güzel oldu şimdi. Bir mil desteği var şu yelkenin. Hatta bir milin üzerinde de çıkıyor. yirmi dört saatte bize yirmi dört mil kazandıracak. Az değil. Uf, yordu ama. O kadar olur. Bir tane bakımı unuturuz. otuzdan fazla bakım yaptığım için bu bakımı atlamam normal. Yani bunu da unuttuk. Şu anda güzel. Trimi de güzel. Tekneyi götürüşü de. Bugün balık tutmamız lazım. Çünkü dolapta hiçbir şey kalmadı. Son kıymayı da dün yedik. Ben balıkların bunu beklediğini düşünüyorum. Teknede et ihtiyacı oluşunca tamam, balıklar gelmeye başlayacak. Saat on iki oldu. Gönderi kurmak zaten bir saati geçti. Bir saatten fazla sürdü. Öyle videoda göründüğü gibi değil. Ee, çok kesiyorum oraları. Ee, şeydi yani, zordu. Uzun sürdü. İki oltamız suda. Bir lambuka oltası var şurada. Suyun üstünden zıplayarak geliyor. Bir de orta su oltası var. Bakalım. Kısmet.
Saat dört buçuk. Sabahtan beri sancak iskele yalpa vura vura gidiyoruz. Şimdi kahve yaptım. Kahve ve kitap faslı başlayacağım. Hiçbir şey okuyamadım bu saate kadar. Bu kupa gönderini kurarken yoruldum. Orada rodeo yapıyorsunuz. Derken yemekti. Yeni oltaydı. Biraz uyudum. Böyle geçti. İyi ki kurmuşum kupa gönderini. Rahat yani, kupadan geliyor rüzgar. Kahveden sonra kendime gelirim. Kamerayı kurmak, kayıt yapmak, kayıttan sonra yayılıyorum. Ama bu da bir iş. Ova.
Bu deniz kabuklularının bu kadar hızlı büyümesi inanılır gibi değil. Yol gidiyor tekne. İşte kaç gün? on beş gün ya. on beş günde midye sardı burayı. Yaklaşık yirmi mil sonra yarı yol bitmiş olacak. bin yedi yüz elli mil kalıyor. dört saat sonra. Ve Mısır. Süper. Şimdi bir de radyo tiyatrosu indirmiştim. Onu dinlerim. Bu akşamın etkinliği Mısır ve radyo tiyatrosu. Hmm.
Gazinolardan sesler, kahkahalar, bağırtılar gelmeye başladı. O sıralar Tarağımı çıkarıp saçlarımı taradım. Sigara yaktım. Belki bir kuştu. Belki
Günaydın. on beşinci günümüz. bin yedi yüz elli milin altına düştük. Yarı yolu geçtik. Güvertede sabah yürüyüşü. Cenova'ya bakın. Fırtına flowu gibi. İki tane uçan balığımız var. Kimse yok mu? Huu! Venüs hala görünüyor. İnanılır gibi değil ya. Kim görebilecek misiniz? Kimse yok mu dedik. Venüs'ten cevap geldi. Nerede? Görünüyor mu? Güzel bir kahvaltı yaparız. Sonra net ederiz sağı solu. Kahvaltıdan sonra Cenova'yı biraz daha basarız. Oltaları tazeleriz. Öyle sabahın ilk işleri biter. Canavar dalgalar var. Göremiyorsunuz siz. Üç boyut olmadığı için mesela kabardı geliyor bir tane. O denk gelirse tekneye bu işte mesela. Hop böyle atıyor tekneyi. Rotadan çıkartıyor. Yine bir tane daha geliyor. Size düz satıh gibi böyle çalkantılı, küçük dalgalı gibi görünüyor ama aslında yani çıplak gözle baktığınızda büyük çukurlar var aralarda.
Geliyor bir tane. Ama yetişemedi bize. Bu aradaki büyük dalgalara ben kurt diyorum. Kurt sürüsü. Ee, onlara da e, Kanaryalardan Cape Verde'ye inerken, Yeşilburun adalarına inerken o otuz knot havada sürekli pupadan geliyor. Ee, böyle karışık denizler. Aralarda da beş altı tane birden geliyorlar grup halinde büyük dalga. Ama görüyorsunuz beş tane orada, üç tane orada, altı tane orada. Sanki kurt sürüsü gibi grup grup geziyorlar. Onlardan bir tanesi bir grup tekneyi bir yakalarsa, denk gelirse tekneye, tekneyi bir oraya atıyor, bir oraya atıyor. Bir tanesi bu tarafa itiyor, bir tanesi o tarafa itiyor. Tekneyi iyi bir çalkalıyorlar. Sonra tekne normal yine rotasına oturuyor ama tekne dağılıyor, otopilot zorlanıyor. Yani içeride ayakta duramıyorsun. Darmadağın ediyor. İşte orada dört beş tane birden öyle dalga geldiğinde ben diyordum geldi yine kurt sürüsü. Burada bir tane bir tane var. Normal bunlar bu havada. Bu yani deniz bu, okyanus bu. Okyanusun dalga karakteri bu. Tekne bunları yaşıyor. Çok süt liman olursa tamam. Onda rahat seyredersin ama bu en normali bu. Bu şu anda mükemmel yani deniz. Yani okyanus şu anda satıh olarak, dalga boyu olarak en ideal boyda.